Temmuz ayı olağan toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizlere gönderdiğimiz gündem sırasına göre devam edeceğiz. Saygı duruşu var ama ben
Fenerbahçe gömü buldu. Bu söz tabii Mahmut Bey'in başka bir kulüp için söylediği sözden döndü bize geldi. <laughs> Bize geldi. Bununla ilgili biraz açıklama yapayım dedim. Fenerbahçe gömü bulmadı ama gömü bulmak isteyenlere tavsiyem var. Üçüncü köprüyle 3. havaalanı arasında 50 kilometre fark var. Hem sağında hem solunda her tarafta gömü var. İsteyen gidip bulabilir orada. Federasyondan aldığımız Fenerbahçe'nin bu seneki hak edeceği bütün kulüplere ödenen para. Statta satmış olduğumuz kombine bugün 33 bin lira geldi. Tahminim 40 bin kombine olacak bu. Bunun dışında yapmış olduğumuz bazı anlaşmalar var. Bu anlaşmalarla ilgili Sportif AŞ'nin resmi yaptığı ve beyan ettiği, kapıda beyan ettiği anlaşmalarla ilgili gelen gelirlerdendir. Hep söylüyorlar Fenerbahçe çok para harcadı. Bundan dolayı işte nereden buldu parayı, ne yapıyor, nasıl yapıyor. Şimdi ayrılan futbolcuların değeri eğer kalsaydı, devam etseydiler 18 milyon euro biz onlara maaş ödeyecektik. Burada Emenike'nin gitmesiyle beraber bu para 22 milyon 900 bin euro olarak bize geri dönmüş oldu. Hepsinin ödenmemesinden dolayı. 26 milyon bazı birkaç oyuncunun daha ayrılması durumunu düşünürsek 26 milyonluk bir bütçe düşüşü olacak yani tamamında. Bunun karşılığında ne oldu? Onu da anlatayım, bilelim yani Fenerbahçeliler bilsinler. Öyle gazetelerin yazdıklarına inanmasın. Bizdeki çaycı, bizde geçmişte çalışan, televizyonda 10 sene önce çalışan bayan bugün bir televizyonda yorum yapıyor. Sanki düşman.
Fenerbahçe parayı nereden buldu? Sen burada çalışırken maaşını alıyordun. Nereden bulduysa bugün <laughs> aynı yerden buldu yani. Biz yeni transferlere bu sene 24 milyon euro maaş ödeyeceğiz. Yani 26 milyon, 25 deyin, 24 deyin düşmüş bütçeden gidenlerden dolayı. Bunun karşısına yeni gelenlerin bu sene getirdikleri transfer kendi alacakları 24 milyon euro. Tamam mı arkadaşlar? Sayın Divan Kurulu üyelerimiz. Bunun karşılığında toplam 34,5 milyon euro da bonservis bedeli ödedik. 34,5 milyon euro. Bu da hepsi dahildir yani. Van Persie'ler de dahildir. Tamam. Bunun 17 milyon 816'sı da bu sene 5 daha koyar, 5, 1, 3 daha koyarsak yani 20 milyon eurosu da bonservisin bu sene ödeniyor. Gerekirse transfer yaparız. Ama bu da paramız var yani. Yani bundan kaçmayız. En son o gün böyle diğer Atilla Bey'di galiba bu Rize'deki kurşunlama olayını dile getirdiler. Teşekkür ederim. Rize'deki olayı aydınlatmamak karanlık, sporun karanlıkta kalmasına, devam etmesine çare olarak gözüküyor. Yani çare aydınlatmaktır. Karanlıkta bırakmak değildir. Rize'deki olay bugün Suruç'ta askerlerin vurulması, polislerin öldürülmesi veya vurulması, kargaşanın içindeki toplumun kargaşanın daha da büyümesini yaratan nedenlerin bir tanesi de Rize olayıdır. Rize olayı aydınlanmadığı müddetçe bu tarihte faili meçhul cinayet anlamında devam edecektir. Çünkü orada bir cinayet işlenmeye çalışılmıştır ve Fenerbahçe'ye kastedilmiştir. Devletten bunu bekliyoruz. Bunu hukuki anlamda bizim Şekip Beyler ve hukukçular takip ediyorlar. Tabii medyaya, basına veya olayı gündeme taşımak istemiyoruz. Mahkeme olduğu için devam etsin diye. Ama maalesef görüyoruz ki kapatılmaya çalışılıyor. Bunun üstünün açılması ve bir an önce de faillerin bulunmasını buradan devletten istiyoruz. Ve bu hakkımız da, buna da hakkımız olduğuna da buradan söylüyorum. Ayrıca Türkiye'nin demin Sayın Başkan'ın söylediği gibi birlik beraberliğe ve bütün siyasilerin de artık ben sen kavgalarını bırakarak bu ülkenin yaşaması, Cumhuriyet'in ve bu devletin yaşaması için geçmişte olanları bırakıp bütün bu yeni başımıza gelecekleri çözüp olayların önüne geçip ondan sonra hesaplaşmayı yapmalarını da buradan tavsiye ederiz. Çünkü ülkede mutlu olmak istiyoruz, mutlu yaşamak istiyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanımız Aziz Yıldırım'a teşekkür ediyorum. Değerli Yüksek Divan Kurulu üyeleri,